Altın fiyatlarının sürekli artışından itibaren e, devlet özellikle bir e, yaptırım uygulamak zorundaydı. Ya daha doğrusu yaptırım uygulamak zorunda değildi de e, piyasadaki bir hareketliliği e, çözmek durumundaydı ve bu da Mehmet Şimşek'in kararıyla beraber genelgede bir değişiklik yaparak basılı materyallerde özellikle bir gramın altında e, basılı materyalleri durdurdu. Yani sıfır virgül beş gram, sıfır virgül yirmi beş gram gibi altınlar artık basılmayacak. Basılı materyaller artık bir gram e, en aşağı olmak üzere ve en çok da yüz gram olmak üzere artık e, piyasada dolaşacak. Bu da, e, bu da tabii ki fiyatları özellikle etkileyecektir. Çünkü insanların alım gücü çok fazla bir şekilde düşmüştü ve özellikle yarım grama düğün sezonuyla beraber çok fazla ihtiyaç doğmuştu. Bu piyasadaki hareketliliği birazcık azaltacağı benziyor ama tabii ki bir gramın altındaki altınlar şu anda piyasada bundan sonra basılmayacak. Yalnız olan piyasadaki altınlar devam edecektir sirkülasyona. Bu da tabii ki buna olan talebi artıracak ve fiyatlardaki işçilik maliyeti tekrardan yükselecek. E, müşterilerimiz bu durumda birazcık daha e, dezavantaj bir şekilde etkilenecektir diye düşünüyoruz. Çünkü altınlardaki fiyatlar e, özellikle sıfır virgül beş gramlar bir gramın eşdeğerinde değil daha fazla bir şekilde satışa sunulacak şu anda. E, bir gram altın e, şu anda yaklaşık olarak bin yedi yüz elli lira seviyelerinde ve bu e, piyasadaki tabii ki çeyrek altına eşdeğer bir seviyeye dönmeye başladı şu anda. Özellikle düğün sezonunda. Çeyrek altın fiyatları da şu anda iki bin sekiz yüz altmış seviyelerinde seyrediyor. E, tabii ki müşterilerimize biz bir gram altınları artık satmaya başlayacağız ve elimizde olan sıfır virgül beş gramlar da artık yavaş yavaş piyasadan çekilecektir diye düşünüyorum. Bunlar artık e, hurda piyasasına dönmeye başlayacak. E, özellikle sıfır virgül beş gramlar piyasada toplandıkça e, artık bunlar e, hızlı bir şekilde eritmeye gidecek. Bu tabii ki bir döngü, yaklaşık olarak bunun e, bitmesi bir seneye bulur diye düşünüyoruz. Çünkü altınlar sürekli e, piyasada hala devam edecek alım satıma. sıfır virgül beş gramlar yasaklandı diye bir durum söz konusu değil. Hala satışı devam edecek ve hala alışı devam edecek. Ta ki piyasadaki tüm altınlar toplanıp bitene kadar sıfır virgül beş gram piyasadaki hareketliliği devam eder diye düşünüyoruz. Tabii ki vatandaşlar bu saatten sonra yapabilecekleri tek şey artık düğün sezonunda bir gram takmak olacak veya da e, parasal miktarlara dönecekler. Yani e, yarım gramın karşılığı kadar olan işte altı yüz lira, yedi yüz liralık e, seviyelerde e, para takı, takımı yapacaklar veya da onun yerine döviz olarak bunun karşılığını e, alacaklar. Örnek veriyorum yirmi dolar takacaklar veya yirmi euro takacaklar. E, altından birazcık daha e, takı sezonu e, geriye gidecek diyebiliriz. E, bunun yerini dolar ve euro alacak diye diyebiliriz.